Herkese selamlar arkadaşlar. Çok güzel bir gameplay videosuyla birlikte sizlerleyiz. Şu anda halen daha kanalıma abone değilseniz like atıp yorumlarda hangi içeriklerle sizlerle birlikte olmamı istediğinizi detaylı bir şekilde yazın. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Win eli oluyor. Hadi bakalım hep birlikte winimizi alalım. Sürekli fight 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 fight. Hadi bakalım.
Oh. Çok şükür yarabbim.
İşimiz gerçekleştirildi. Girdik silah.
İndirildi.
Benim hayattaki şansım şaka mıdır? Bir tanecik silah çıksın olmaz mı ya?
Bana ne abi ya?
Allah razı olsun.
Burada adam olması lazım abla burada.
Buradan biri bir gelecek, fark ettim onu. Burada var. O ne lan? Oğlum pompalı varmış. Gelsene buraya. Ya beni niye bitirmeye çalışıyorsun? Önünde adam var ya zaten, onu bitirsene.
Ben var ya. Etrafta döndü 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 sana vurdu ya.
Evet. Beş yer gezdi.
Ne var?
Geri geliyorum o tarafa doğru. O tarafa doğru gidiyorum. Benle birlikte bir kişi daha atlıyor.
Burada direkt.
Hadi bakalım. Abi ilk baştaki silahı alamadım ki. Neyse olur öyle arkadaşlar. Bir şey olmaz. Aa!
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz.
Yeter artık, yeter.
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an. O yüzden sus. Sus.
Biri beni çaldı, kaldırabilir mi? Çaldırabilir mi diyorum ya. Biri beni kaldırsın.
Ya
Kaldırıyorum şimdi bir dakika.
Aga be.
Şey, niye finish oynuyorsun ki?
Oy çok iyi dön. Aşırı iyi döndüm bu arada Yasin. Helal. Bayağı iyi dönmedi mi? Pompikle. Ya. Yasin bizim hayatımız birinin beni artık ka- kaldırması gerekiyor.
Yukarı yukarı atlıyor ya.
kaldırıyorum kaldırıyorum.
Ben hiçbir şey yapamam o konuda.
Çaldırayım ablası. Heh kalktım. Oh.
Burada biraz kill kasayım. yüz elli tane mermiyle.
Ben ta şuraya atlayacağım ya, şu tarafa doğru. İnşallah ölmem. Alanın sonuyla. Avuk buldum.
Haritada ses bug'ı var.
Haritada ses bug'ı mı var? Divik'te.
Ki evde Merdivende olduğu ses altımda geliyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Sende ping var bu arada. Senin sesin kesik kesik geliyor. Bence ondan kaynaklı. Şu an bende falan hiçbir bug yok.
Abla bende ping yok da.
Şu anda.
Hayır. Şöyle evde şeyi ayarlayamamışlar.
Bende mi var ping?
Merdivenin olduğu yeri ayarlayamamışlar.
Çok iyi duruyor aslında.
Benim merdivenime gelmiş. Ben adamı altımda zannediyorum.
<laughs> Şans artık olur öyleli.
Pompi çekmiştim elime. Vuruyordum onu. Basıyordum kafasına da.
Oy, M yirmi dört falan var abi, alırım ya, durdurmam. Aldım. Aldım kankisi.
M dört çıktı.
Nice.
İlk evden.
M yirmi dört buldum. M dört değil de A U G var. Da buradan çıkar herhalde ya. Baksana buradan şey bile çıktı. Benim bulunduğum yerden. Güzel şeyler çıkıyor. Ama gelmeyin.
Çıkar çıkar oradan çıkar.
Ben yedim çünkü hepsini. Memkü.
Vek M Q bir kaldırsana.
Nerede?
Dur bakayım. Devam ettiğim. Geliyor mu sesim M Q?
Dört kişi var ya.
Ses ses geliyor mu M Q sesim?
M Q abinin sesini duymuyorum.
Ben şu anda açtım. Acaba
Ya bu
Geliyor geliyor.
benim sesim de M Q'ya gidiyor mu?
Discord'da değil ki.
Ta oyunda ya işte.
Sorunu var şu an Discord'da. Discord sorunu olduğu için şey yaptım.
Ping sıkıntısı var ya onun, o yüzden. Seni kaldırmam lazım.
Ben sizin seslerinizi kıstım. Ben buradan kaldırabiliyor muyum?
Benimkini komple kapatın oyundan. Sadece M Q'dan açık kalsın. Sen kaldırabilirsin kaldırmanın yanındaysan. <laughs>
I'm recalling a teammate.
Bunun yanındayım.
M dört buldun mu?
Bulamadım ama A U G var. A U G'la da giderim by the way. Güzel yani A U G'la. Atış hızı daha yüksek M dörde göre.
Tamam ben gene bakayım.
M dört buldum. M dört mü alayım yoksa A U G mu? Karar verin arkadaşlar.
Hasarı düşük abla.
Ha?
Hasarı M dörde göre düşük.
Sen M dördü al, A U G'u bana ver.
A V'ye göre.
A U G'u burada bıraktım.
I got supplies.
M dört var.
Tamam yeto şunlar ya. <laughs> Hadi bakalım. Hmm, reload süresi uzunsa olmaz. Bize daha böyle hızlı hızlı şey Uzi gibi lazım. Düşünsenize A V M otomatikte falan kullandınız.
Ne güzel olur daha.
Yetmez.
Aslında WoW'da yapabiliyor muyuz ki bunu? Yapabiliyorsak yapayım bari.
Denemek lazım.
Değil mi? Ne kadar
Da var bu
Denemek lazım.
güzel olur.
arada var.
Otomatik A V M var mı WoW'da?
Ne gerek yok yani. <laughs> Direkt var.
Otomatik A V M var WoW'da, öyle mi?
Geldi abla yanıma, gelebilecek mi?
Burada da adamlar var, vurabilir.
Yakındayım yüz vurmasan. Geliyorum tepeden. Onu bilmiyordum ha. Otomatik arbalet bile var. Neler yapmışlar böyle? Birkaç ay yoktum sadece, şaka gibi.
Burada adamlar var. Yok ha.
Nerede adamlar?
Marked a location.
Burada adamlar var. Ah üç x buldum.
yedi bir. O taraftan biri. Nerede ki bu ya?
Şu var orada.
Göstermiyorlar şimdilik kendine.
Şu var.
Şurada birini bir e, şey yaptım. Nakladım. Has.
Help!
Gel yanıma, yanıma gel.
Neden ben?
Buradaydı.
Neden?
Allah'ıma şükretmekle meşgulüm. Oh maşallah.
Gördüm.
Olur öyle de.
Botmuş o. Vursana abi.
Marked a location.
Ejderha kanı kullanacağım. Direkt kısa. Mis. Tamamdır Barış baba.
Müge.
Düşman görüldü.
Öbürü nerede ya?
Dur bana sıktı.
Marked a location.
Adamın yanında. Abinin önünde adam var.
Help!
Basıyorum, niye olmuyor ya? Ver. Nerede adamı?
Nerede işaretlesene ya. Ekrana.
Dur.
Geliyorum kanka.
Gördün mü? Bekle, ben şimdi bir daha düşeceğim. Beni kaldıracaksın, tamam mı?
Böyle geri kaçıyor.
Alan geldi.
<gasps> Hemen basmam lazım. Hemen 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 hemen.
Gel yanıma gel.
Allah'ım ne olursun ne olursun ne olursun.
Yanıma gel. Arkana gel. Arkaya gel.
Dur.
Arkaya bak.
Şunu basmam lazım. Yoksa kesin ölürüm. Aha bastım.
Tamam bas gel. Tamam gel buradan gidelim.
Tepeye kaçtı bu arada ya adam.
Marked a location.
Gidiyoruz ki ne?
Böyle gitti ya bayağı. Save bıraktım ama.
Şurada biri vardı. Ondan da korkmuyor değilim.
This way to the play zone.
Şuradan karşıya geçebiliriz bak.
Zipline marked.
Yaparız öyle. Şimdi ben şu kiti boost'u basayım be.
Şuraya geliyorum zipline'la.
Teşekkürler. Sağ olasın, hoş geldin. Nick'ini okuyamadım lan. Nasıl yapmışsın öyle sen Nick'i? Yuvarlaklar kareler içerisine almışsın.
Okay.
Beslemişsin, büyütmüşsün. <laughs> Matematikçi misin?
Marked a location.
Şurada biri var.
Help!
Dibimizde.
Oha ya.
Çok yakın, direkt altımız.
Nerede? Direkt altımızda.
Mümkün nerede düştü?
Dur onu basmasaydım.
Memkü nerede ya?
Kritik bir zaman olur da.
Memkü öldü mü?
Benimki abi burada burada.
Öldü mü Memkü? Kurtardınız mı? Ay çok korktum.
Kaldırmayı bastı da kurtarırdık ya.
Buradayım buradayım.
Marked a location.
Kurtuldun mu?
Öyle sprey. Ne diyeyim el adama.
Abi hiç scope'um yok ya.
Ya of, şu şarjör zamanları da beni öldürüyor ya. Öf. Bunaldım artık yeto.
O düştü.
Abi adama hasar veriyorum.
Bir gidelim, bir kişi daha olması lazım.
Naklandığına göre evet, bir kişi daha olması gerekiyor. Kaldırma artık. Bitmek üzere, eğer kaldırmada değilse.
Kapanmak üzere.
Nerede? Gelin abi, ben tam şu sınırdan oynarım diye düşünüyorum buraya.
Durun biraz uzaktayız. Geliyor.
Baygın var.
Marked a location.
Geri çık, geri çık. Abi ben kesin öldüm burada ya. Aynen, savuşturun onları. Bir daha vur, bir daha vur.
Yanımızda var.
Bak kurşunu kesme. Vur. Aynen. Tamam. Çıkamasınlar da yani kurtulalım. Dedim işte arada kalacağız diye. Vaktinde gelin. Devam. dört aydır oynamıyorum ya. O yüzden şu an çok fazlasınca sekiyor. Ona da bir moralim bozuldu.
Çekicimiz olsa.
Bakacağım bir ara. Kit var mı ya? Kit. Gelsin. Gelsin kit. Yok mu?
Yok yok. Sargı var.
Şurada sakin sakin bir sargı döneyim. Kitim yok.
Da vardı bu arada şu taraf.
Marked a location.
Benimki orada.
Sınırda mıyız? Sınırdayız. Tamam. Çok güzeliz. Çok güzeliz. Çok güzeliz.
Hızla gelelim.
O arka işaretlediğinde taş mı? Taşlı adam mı var?
Evet, o tarafta adam var. Taş değil ama o taraf.
Bir de şundan bastık mı olur bizim iş ya. Devam devam. Uğraşıyoruz arkadaşlar. Vallahi gerçekten bak. Gerildim. İlk elden de düşmek yoruyor yani beni. Tamam, herkes bana bir tık yakın oynayabilir mi? Ama böyle ip gibi değil. Birazcık daha dağınık ama fight esnasında yanıma gelecek kadar. Çünkü şu an pusuyorlar. <coughs>
Bizde birisi var abla direkt.
Aynen. O yüzden diyorum işte yakın duralım diye. Şuradan girip tekrar alana girmemiz lazım.
Onu ben izledim de göremedim ya.
Kırmızı gülmüş çiçekmiş ya. Yerde yatıyor olabilir. Yılanlıyor olma ihtimali daha yüksek.
De olabilir.
Bu taraf temiz. Heh, tamam gel.
Allah.
Temiz gibi geldi diyecektim. Bu taraflarda. Alalım arkadaşımızı şöyle içeriye.
Ucundayız ama.
Tamam kaç kaçmış buraya
Nice.
Düşman görüldü.
kaçmış.
Alana gir, alana gir, alan dışı
Buradan bir yerden de mermi geliyor.
Alandayız. Gireriz. Sıkıntı yok. Adama bak neyle kaçıyor ya.
Lan olması lazım. Lan.
Sol menki, menki sol.
Adam kaplanla kaçıyor. Helal. Nice.
Süper.
Marked a location.
Harika.
Sağ taraf var. Müge sağ tarafım var.
Lan lan.
Sağ neresi?
Şey, şu arkan yani.
Ne kaldı?
Arka tarafı hallettiniz mi arkadaki adamı?
O, onu şey yaptık.
Kaçanı hallettim.
Kaplanla gideni öldürdük. Bence şuralarda yatıyor ya bu da.
Tamam.
Şuralarda falan.
Önümüzde kaldırman o taraflarda bir yerdedir ya. Yatıyor.
Bence yatıyor yani. Şurada bile olabilir şu an. Dur bakayım burada mı? Değil.
Birazcık yapın.
Bir
E, şu evde olma
Marked a location.
düşündüm.
ihtimali.
Olabilir.
Olabilir. Çok mümkün hem de. Sona kalan adamı arıyoruz ya.
Marked a location.
Şaka gibi. Kaskı da yeniledim de ne olur ne olmaz. bir ve dört yemeyelim şimdi. E hani nerede?
Son bir adam ve nerede olduğunu bilmiyoruz.
Şurada birini mi gördüm ya? Emin değilim. Ha, alan geliyor o yüzden herhalde.
Şurada şurada.
Marked a location.
Hops.
Marked a vehicle.
Al beni sal. Sal.
Ya! Ay Allah'ım, öldüm zannettim, alanda geliyordu, helal.
Tamam tamam. Tamam tamam bitti bitti.
<laughs>
Victory belongs to
Woo!
We are number one.
us.
Oh.
Allah o adam oradaki evdeydi bak. Şu yukarıdaki evdeydi bence. Bunda.
Marked a location.
Güzeldi arkadaşlar. Evet. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. <laughs>